Merhaba arkadaşlar. Şimdi bir önceki videoda az çok şuraları doldurduk. Formüllemeleri yani. Şurada işte kaç gün kaç ay çıkacağını vesairesini. Fakat şurada bir geliştirme yapmamız lazım. Bir sınır koymamız lazım. Neyden bahsediyorum? Diyelim ki ben buraya 250.000 TL aldığımı farz edersem, yani böyle bir kıdem tazminatı olamaz. Bunun bir sınırı var. Bir üst tavanı var. Yani şu kenarda yazdığımız bir tavan belirtisi var. Bunu buraya işlememiz lazım. Ya da tutup böyle ne yaptım? Yanlışlıkla F1'e bastım. Sakın basmayın, F1 çaresizliktir. Buraya geldim. 2,5 milyon dedim. Yani 40 milyon hani tazminat, adamı işten çıkaracaksın diye 40 milyon yani emekli ediyorsun gibi. Tabii 2,5 milyon alanın 40 milyon zaten yıllığı mantığıdır da. Neyse, o kısma girmiyorum. Şimdi burada bir sınır var. Nasıl? Şöyle bir 11.000 diyelim. Normalde 11.000 için 176.120 TL tutuyormuş. Ama şuraya geldim. Dedim ki hani eğer boştur, carttır, curttur geçerse eğer dedim H6 mıydı? Evet. H6, pardon, şöyle parantez açayım. Şuraya da boşluk koyayım da şurada. Bu eski kod. Şu taraf eski kod. Şimdi eğer'i yazdım. Eğer dedim. Hatta dolar da koyayım. Dolar H6 büyüktür. Şu yukarıda kaç oluyor o? Bundan büyükse yani D1'den büyükse, şuraya da geldim. Hop. D1'den büyükse buradan da zaten değilse bizim eski bu bir önceki uyarladığımız kod gelecek. Standart fix. Şimdi bu farklı kod dediğimiz yere ne gelecek? Şuradan ayırmayayım da yine dursun. Şimdi ben burada şuradakinin aynısını yazacağım. Yine parantez içinde H6 yerine, yani başlangıç fiyatımızı H6'ya yazılan son brüt ücret yerine tavan ücretten alacağız. Yani D1. D1 orası sabit kalacağı için sabit dedim. Çarp dedim E6. E'nin de E'si sabit kalsın. Çünkü E satırından başka bir sütunundan başka bir sütuna geçmez. Burayı bir parantez aldım. Sonra artı dedim. İki parantez açmışım. Şöyle parantez içinde parantez gibi. Şöyle yapmışım. Parantez içinde D1 ne kilitledim. Çarpı dolar E6 Bölü kaç yapmışım? Pardon. H1 bölü 12 yapmışım. Şuradan aldım. Bölü 12 demişim. Çarpı dolar E6 yapmışım. Pardon. F6. E6 ile ayarladık. F6'yı yaptık. Şimdi son kısma geldik. Orada da yine iki parantez iç içe kullanmışım. Orada da ne demişim? D1 çarp bölü pardon 365 demişim. Çarpı demişim. Giresun 6 ama doları verelim. G sabit kalsın. Giresun 6'yı verdim. Bu şekilde ayarladım. Başka da bir şey yok. Şimdilik şunu alayım. Şurada da şunu alayım yani arada. Şöyle yine boşluğu koyayım. Hatta şöyle yapayım. Şuradan takla attırayım. Alt Enter. Alt tuşuna ve Enter tuşuna bastığınızda alandan aşağı takla atar. Yani bir alt satır alır. Burası ayrı bir kod. Burası ayrı bir kod. Şimdi orada dolarları, cartları, curtları bol bol verdik ama burada vermedik. Şimdi burada H'nin başına koydum. H'nin başına koymak demek H sütunu sabit ama altı istediği gibi değişir. Ona karışmıyorum demek. E sütunu sabit, altı istediği gibi değişir. H sütunu sabit. Buraya geldim. F sütunu sabit. Harfleri sabitliyorum kısacası. G, H sütunu sabit. G sütunu sabit. Bunu da yazdıktan sonra tıkladım. Dedi ki işte virgülleri unuttun, virgül ekle. Ekle abi. Bakın burada 176.000 küsur yazıyordu. 173.000 oldu. Şimdi bu ne demek? Ben diyelim ki CEO'yum. Brüt maaş anlamında. Hiç fark etmez. Yine kameram bozuldu. Ama kendime en azından şöyle alayım. Birazcık yan idare edelim. Gir çık yapmak istemiyorum. 5 milyon da olsam, 5000 de olsam sonuçta 10.848,59'u geçtiysem hiçbir şey anlam ifade etmiyor. Yani şu 5 milyon bu 10.848,59 ve üzeri bu. Sabit. Hani mantığımızı kurduk. Ana şablonumuzu belirttik. Şimdi buradaki formülümüzü çok beğendiğimiz için buradan aşağı hepsini uygulayalım. Hop şöyle formüllerin hepsini uyguladım. Şimdi az çok şekillerimizi verelim. Şimdi biz hangi alanları girmek istiyoruz? Yani hangi değerleri biz elle gireceğiz? O gerisini hesaplayacak. Ben şu alanları böyle çizeyim. Hatta öncelikle şuradan al. Hop. Sonra gel alta 50'ye kadar.
Ne yaptım? Neyse. Önce şu alanı şöyle yapayım. Sonra diyeyim ki dışına çiz. Sonra şimdi şu alanları ben siliyorum. Bakın silince hepsi gitti zaten. Şu alanda sildim. Hepsi gitti. Şimdi ben şu alandaki değerleri elle yazacağım. Ne demek bu? Yani ben bunları gireceğim. Gerisi otomatik gelecek. Şuraya da bir belirteç rengi koyuyorum. Şöyle. Şu olsun. Son ay brüt maaş. Burayı da ben 50 gireceğim. Şöyle 50'ye kadar seçtim. Hop, yanlış seçtik. Şuradan gel. 50'ye kadarlık alanda belirttim. Ben buradaki değerleri gireceğim. Sabit olacak. Gerisi karışılmayacak, dokunulmayacak. Bunu nasıl ayarlayacağım? Bizim burada sayfa kilitleme ayarımız var. Hani boş bıraktığınızda kilitlersiniz ama şu an her yeri kilitledi. Bakın ben buraya da bir şey yazamıyorum. Başka bir yere de bir şey yazamıyorum. Kaldırdım sayfayı. Şu alanı seçtim. Sağ tıkladım. Hücreler dedim. Korumaya geldim. Kilidi kaldır, gizle. Ne demek bu? Normalde gizlemezseniz şu yukarıdaki formüller görünür. Ama ben görünsün istemiyorum. Şuradan aşağıyı seçtim. Hop. Şuradan bir tık daha alta alacağım. Ne yaptım ya? Yaşlanıyoruz ha. Şuradan hop bir tık daha. Hasbinallah. Şuradan geldim. Aşağı kadar seçtim. Sağ tıkladım. Koruma dedim. Gizledim ama kilidi kaldırdım. Hop seçtim. Şimdi tüm alan diyorum. Sağ tıkladım. Gizli de bak böyle siyah. Yani bu ne demek? Yarısı gizli, yarısı serbest diyorum. Ben hepsi gizli olsun istiyorum. Gizledim. Şimdi buradan da şuradan da korumayı koyduğumda bakın ben buraya Mehmet işte buraya 0 2 01 03 2019 dediğimde bakın hop ta yana attı. Yani araları geçtim, direkt buraya geldim. Kaç maaşı da 5986 diyelim. Yani hak ederi bu. Bu adamın hak ederi bu. Mehmet'in kardeşim, Mehmet kardeşim 2003 2019 Mart'ta girmiş. 1068 gündür bizde. 2 yıl 11 8 ay, 2 yıl 11 ay 8 gündür bizde. Bu brütteydi. Bu kadar kıdem alıyor. Bunu az çok belirledik. Şimdi şuraya gelelim. Artık aşağıya ayarlayalım. Şunu kaldır. Ben genelde şöyle bir çizgi atıyorum. Niye atıyorum bilmiyorum ama atmayı seviyorum. Bunun da ayarını mesela 15 ise 8 yarım veriyorum. Hani biraz aralık görünsün gibi. Şurayı da şuraya kadar seçiyorum. Giriş bölümünden buraya geliyorum, diyorum ki toplam.
Şöyle. Azıcık da büyütelim. Hatta şuradaki toplam 14 sistemini her yere verelim. Buradaki her yer toplam 14 olsun. Yani büyüklük anlamında. Şimdi ben buraya geldim. Şimdi şurası bizim çalışma günümüz ya. Hanemiz olacak. Yani şuranın hepsini toplam yaptım. Şöyle hop. Dedim ki burada benim bir toplamlarım var. Burada değerlerim var. Burada şeyim var. Şu alanı şöyle seçtim. Alta doğru birleştirdim. Şu ikisini de uyarladım. İkisi de birleşti. Topla dedim. Ne toplayacak? Buradan yukarıya toplayacak. Buraya kadar topladım mı? Topladım. Aferin. Şimdi ben bunu sağa tıkladım. İki yana seçtim. Sağa tıkladım. Yapıştırdım formülü. Değerlerimiz biraz şey geldi. Şuradan tıklayayım. Şöyle yuvarlayayım. Sayılarımı da düzelttim. Toplamını da verdim. Toplamı şöyle çiziyorum. Şuraya da geldim. Önce içini çiziyorum. Sonra dışını çiziyorum. Bu şekilde ayarladım. Bakın. Bir de hazır gelmişken sayfa düzeni. Buraya tıkladım. Sayfa boşlukları. Ben genelde şu ayarda seviyorum. Yönlendirme dikey diyorum. Genişlik 1 diyorum. Yükseklik 1 diyorum. Zaten 50 sayfa, 50 kişi. Çok koymaz. Böyle de bir alan çıkar. Baktığınız zaman yukarısı ne diyeyim? Yukarısı güzel duruyor ama şu aralar kötü duruyor. Bura kötü duruyor. Şuraya geldim. 57, 58 seçtim. Sağ tıkladım. Kaçmış? 15'miş. 25 yaptım. Büyüttüm yani. Sonra geldim. Asıl güzellik şurada olacak. Şuraya da geldim. Dedim ki bu normalde 15. Çok da uçmasın. 19 vereyim. Hop genişlettim. Bakın hani isterseniz orayı 22 verip böyle bir sayfaya 50 kişiyi koydurabilirsiniz. 50 kişinin ihbar tazminatı da budur deyip çıktı alabilirsiniz. Formülümüz bu. İşte buraya geldi. Halil benim adım. Buraya geldim. Dedim ki ben 0101 0109 2020'de işe girdim. Şu anda alıyorum. Örnek veriyorum. 8560. Benim 12.000 işte para değilmiş. 12.104 lira alacağım var. Diyelim ki 2021'de girdim. Bakın şurada 0 yıl. 0 yılın bir özelliği olması lazım. Eğer iş sıfırsa boş bıraktıracağız. Yani nasılsa iş sıfırsa olmayacak.
Kişinin kıdem tazminatı 0 günken yok. Daha sonrasında istediği kadar gün olabilir ama öncesinde 0 günken yok. Buraya geldim. Eğer dedim bu şura E8, E'nin önüne şey koyuyorum yine. Küçüktür 1 dersem, şuraya da gelip 2 nokta üst üste dersem küçüktür 1 ise bu, yani küçüktür 1 ise boş bırak, gerisinde istediğin değeri ver. Şu şekilde olacak. Yani ne yaptı? Bunlar dedi ki işte C8 boşsa bunu yap gibi bir hata çıkardı. Güzel. Küçüktür 1 ise 0 ver. Bakın 0. Kıdem tazminatımız 0. Ben tutup da bir yıldan fazla çalışmıyorsam kıdem tazminatı diye bir hakkım yok. Bunu da aynı şekilde her yere uygulayalım. Şöyle. Seçtim, sağ tıkladım, uyguladım. Yani mesela aynı şekilde Hilal dedim. İşte 2021 dedim. Maaşına da 15.000 dedim. Mesela fark etmiyor. Yine 0. Çünkü bir yıldan az çalışmış. Ama ikimiz de böyle çalışsak ben işte 12.000 alacaktım. O alacaktı 15.000. Aynı sürede çalıştık. O benden neredeyse iki kat maaş alıyor. Yine de bu kadar alıyor. Çünkü bunun bir sınırı var. 10.800 bu kadar. Bunları belirledik. Sayfamızı nerede o? Gözden geçir. Sayfamızı koru dedik. İşte bla bla şifre girdik. Kilitledik. Hazırız. Buralara giremiyoruz. İşte Mehmet 0101 2007 şu anda da 35.070 lira alıyor. 162.000 kıdem tazminatı. Aşağıya geldik. Bizim şirketin, yani şu an A şirketi mantık bu. Ha, büyük ihtimal dondu az önce, yine kameram koptu. Bizim şirketimiz bu verilere girdiğimizde 382.723 TL üzerinde bir kıdem borcu biriktiriyor anlamına geliyor. Kıdemi bitirdim. Bir sonrakine ihbarı anlatacağım. İhbarda bir güzellik yapacağım. Kıdemi olmayan ihbarı olmaz mantığı. Kıdemden verileri buraya aktarıp buradan otomatik şekillendireceğim. İyi seyirler.